İşittim sen ilahi hak, gel Allah'a, gel Allah'a. Deyip varın fedayı hak, gel Allah'a, gel Allah'a, gel Allah'a, gel Allah'a. Geçip fani vücudundan feda et Hakk'a canı ten, kayır halini erken. Gel Allah'a, gel Allah'a, gel Allah'a, gel Allah'a. Kul olmayı saadet bil, kaçan kurtulmaz ey gafil. Ola gel hasrete vasıl, gel Allah'a, gel Allah'a, gel Allah'a, gel Allah'a. Geçti gönle cüzudur, şu ki aldanmaz usludur. Hüdayi'nin sözü budur, gel Allah'a, gel Allah'a.
Efendim merhabalar. Dinlemiş olduğunuz ilahi Sunullah Gaybi Hazretleri'nin divanından alınmıştır. Bilir misin nedir tevhid? Gel Allah'a, gel Allah'a diyor Gaybi Hazretleri. Çok bildiğimizi düşündüğümüz, çok duyduğumuz nedir tevhid? Acaba nedir?
Bunu da büyüklerimizin hayatından, mesela Hazreti Mevlana'nın bize onun hayatından aktarılan bir hadise buna güzel bir misal diye düşünüyorum. Bir gün Hazreti Pir vecd içinde semâ ederlerken içeriye sarhoş bir Hristiyan girmiş ve dengesiz davranışlarla o meclisin havasını bozar bu sarhoş. Bu durumdan rahatsız olanlar hemen sarhoşu azarlamaya niyetlenirlerken Hazreti Mevlana semâyı bırakarak müdahale eder ve yapmayın, yapmayın, yoksa şarabı o içti de sarhoşluğu siz mi yapıyorsunuz diye nükteli bir îkazda bulunur. İnsanların ayıbını yüzüne vurmayıp hoş görmek, dışlamamak ne zarif bir davranıştır. Bu konuyla ilgili Hazreti Mevlana'nın başka hayatından başka örnekler ve hikmetli, derin manalı sözleri var. Mesela her sekir veren, her sarhoşluk veren şey e, içki gibi olsaydı, şarap gibi, içki gibi olsaydı insanlar birbirine çarpmadan dolaşamazlardı. Fakat bazı sarhoşluklar var ki onlar böyle e, reaksiyon vermediği için insan vücudunda hırslar, tamahlar, yalan, riya, öfke gibi kötü huyların sarhoşluğu bu şekilde insanları yalpalatmadığı için kimse sarhoş muamelesi görmüyor. Sadece bir şeyle, sarhoşluk veren bir içkiyle sarhoş olmayı sadece anlıyoruz. İşte Yüce dinimizi Hazreti Mevlana'lar gibi böyle özünden anlamak ve ona göre yaşamak için ezberciliğe, cehalete yani taassuba değil, taassubun yegane panzehiri olan tasavvufa yönelip gerçek bir mürşide bağlanmaktan başka çıkar yol yoktur sevgili dostlar. Hazreti Mevlana da bu hadiseye bütün erler, erenler, hak dostları gibi sarhoş bu, bu hakikat penceresinden baktıkları için çevreyi bu şekilde uyarıyor. Çünkü sarhoşta hakkın nurunu görüyor ve sarhoşluğun geçici ve arızi bir hal olduğunu biliyor. Biraz önce arz etmeye çalıştığım gibi başka sarhoşluk veren bizi e, içimizdeki bizim e, bir takım niyetlerimiz, düşüncelerimiz, duygularımız var. Onlar da en az bunun kadar hak katında makbul olmayan, yanlış olan sarhoşluklar. Bu misalleri Peygamber Efendimizin yaşayışına, hak dostlarının hayatına bakarak artırabiliriz sevgili dostlar. Darısı başımıza diye niyaz etmekten, güzel ahlakın birer parçası olan bu ölçüleri benimsemekten inşallah hepimiz hisseyab oluruz ve dinimizin özüne yönelmenin çaresine bakarız. Hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere.